Bir Türkçe Bir Edebiyat sorular üzerinden konu tekrarına devam ediyoruz. Evet, ilk Türkçe sorumuza bakıyoruz. Türkçe sorumuzda ne diyor, hemen soruyu okuyalım. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Demek ki dördü doğru, biri yanlış olacak şekilde kurgulanmış sorumuz. Ee, A seçeneği ne diyor? Hem isim fiil hem sıfat fiil hem zarf fiil. Fiilimsilerle ilgili bir soru. Hemen fiilimsilere bir bakalım. Fiilimsiler adı üstünde fiil kökünden türemiş ama fiil olmayan kelimeler. İsim fiil, e, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üç tane fiilimsimiz var. Fiilimsiler olduğu her yerde yapım eki olarak kabul edilir. Bunu unutma. Yapım eki olarak kabul edilir ve çekim eki üzerlerine alırlar. Ee, isim fiil eklerini ilkokuldan beri biliyorsun. Mışmak diye kodlarız, kodlarız. Sıfat fiil eklerini de anası mezar dikecekmiş diye kodlarız. Ama burada bilmen gereken buradaki ışla buradaki mış bazen karışır. Kelimenin köklerine bakman lazım. Hatta sıfat fiil eki olan acak ecek, e, gelecek zaman eki olan acak ecek de karışır. Tamam mı? Bu yüzden e, kelimenin köküne bakman lazım. Bir de yüklem dışındaki e, kökü fiil olan kelimelerde fiilimsi araman gerekiyor. Bunu da unutma. Hemen ilk seçeneğimizden bakalım. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil bulacağız. Şairin hayatı içinden akmak derken akıp demiş. Burada bir zarf fiil. Giden, gitmekten giden olmuş bir sıfat fiil. Ee, akıp giden zamanı yakalama çabası. Yakalama derken de bir isim fiil gördüm. Devam edelim. Bitmek bilmeyen bir arayış ürünüdür. Burada bitmek, makmek neydi? E, isim fiil. Bitmeyen derken an en neydi? Sıfat fiil. Arayış derken aramaktan arayış olmuş bir isim fiil gördüm. Bu yüzden A seçeneği doğru. B'ye bakıyorum. Bir sıfat fiil ismi niteleme görevindedir. Bu arayış sırasında karşılaşılan zorluklar. Nasıl zorluklar? Karşılaşılan zorluklar. An en sıfat fiil eki mi? Evet. O zaman doğru. Üçüncü cümlede zarf fiil cümleyi durum anlamı katmıştır. Herhangi bir zarf fiil ekini bulup yükleme soru soracağız. Kelimelerin büyülü dünyasına sığınmak, dış dünyanın gürültüsünden uzaklaşarak kendine kendine dönmeyi sağlar. Arak erek gördüm burada. Bir zarf fiil ekiydi değil mi? Arak erek.
Burada yüklememiz sağlar değil mi? Sağlar. Ne sağlar ya da kim sağlar? Kelimelerin büyülü dünyasına sığınmak. Kelimelerin büyülü dünyasına sığınmak bize neyi sağlar? Kendine dönmeyi sağlar. E, kelimelerin büyülü dünyasına sığınmak nasıl kendine dönmeyi sağlar? Dış dünyadan uzaklaşarak dediğinde bir durum zarfı olduğunu e, zarf olduğunu görüyoruz. O yüzden üçü de doğru kabul ettik. Dördüncüde tüm isim fiiller kalıcı isim görevinde kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Oysa her yazış aslında bir öncekinden kopuş ve yeniye yönelişin sancılı bir başlangıcıdır. Her zamanki bildiğimiz dolma ve sarma gibi sürekli aynı anlamda kullanılan kelimelerde olması gerekir isim fiilin. O yüzden Denizli yanlış diyorum. Diğerine bakalım. Cümlede hem isim fiil hem sıfat fiil hem de zarf fiil kullanılmıştır. İlk seçenekteki gibi sor şık. Ee, okur metnin aralarında dolaşırken yazarın gizlediği o derin anlamları keşfetmeye çalışır. Dolaşırken derken kan bir zarf fiil eki gördüm. Yazarın gizlediği derken dık dik bir sıfat fiil eki gördüm. Keşfetme derken de bir isim fiil eki gördüm. O yüzden Edirne'de doğru. Evet, geçelim edebiyat sorusuna. Evet, geldik edebiyat sorusuna. Edebiyat sorusunu hemen okuyalım. Ne diyor? Bu parçada söz edilen sanatçı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen paragrafı okuyup sanatçının kim olduğunu anlayalım. Türk Edebiyatı'nda romantizmden realizme geçişin köprü isimlerinden biri olan sanatçı, dönemin döneminde üstad olarak anılmış ve yenilikçi fikirleriyle genç nesillere yön vermiştir. Şiirin alanını zerreden küreye her güzel şey şiirdir diyerek genişleten sanatçı, eski edebiyat taraftarlarıyla girdiği tartışmalarda Servet-i Fünun edebiyatının estetik temellerini hazırlamıştır. Şimdi bize burada üç tane kritik bilgi verdi zaten. Eski taraftarlarıyla tartışıp Servet-i Fünun'un zeminini hazırlamış. Zerreden küreye her şey şiirin konusu olabilir demiş ve üstad olarak anılır demiş. Bu kişinin biz Tanzimat ikinci dönem sanatçısı olan Recaizade Mahmut Ekrem olduğunu biliyoruz. Değil mi? Evet, Recaizade olduğunu anladık. Recaizade hakkında biraz bilgi verelim. Recaizade Mahmut Ekrem ikinci dönem Tanzimat, Tanzimat Edebiyatı'nın sanatçılarından en önemlilerinden biri. Şimdi ikinci dönem Tanzimat'ı biz bin sekiz yüz yetmiş altıda başlatırız. bin sekiz yüz yetmiş altıda ne oldu? E, Kanunu Esasi imzalandı. Kanuni Esasi imzalandı. Daha sonra da birinci Meşrutiyet olarak kabul edildi. E, bu dönemden hemen sonra bin sekiz yüz yetmiş sekizde tekrar Meşrutiyet kapandı ve ikinci Abdülhamit dönemi başladı. E, bu ikinci Abdülhamit'in baskıcı politikalarından dolayı yavaş yavaş e, şairler kendi içine çekilmeye başladı. Halkı bilinçlendiren şairler biraz daha bireysel olmaya başladı. Tam bu zamanda da Recaizade Mahmut Ekrem'in bu fikri ortaya çıktı. Zerreden küreye her şey şiirin konusu olabilir mantığında. E, bu dönemde bireysel şiirler yazılmaya başlandı diyebiliriz. Daha sonra Servet-i Fünun'daki e, öğrencileri de daha sonraki nesillerde bu görüşe sahip çıktı. Muallim Naci ile yaptığı e, kafiye tartışması var divan edebiyatı üzerinden. Hocam bu ne demek? Kulak için kafiye, göz için kafiye ne demek? E, kulak için demek e, bizim Osmanlı Türkçesinde e, birden fazla harf karşılayabilecek seslerimiz var. Yani e, sin harfiyle sat harfi ikisi de S'yi karşılıyor. Biri kalın S, biri ince S olmak üzere. Abes muktebeste de biri sinle biri satla yazılıyor. E, yeniciler diyor ki bunun ikisi de S. Sonuç olarak e, kulağımıza aynı harf olarak geliyor. Bu yüzden e, bu kafiye doğru kabul edilmeli diyor. Ama divan şairleri bunu kabul etmiyor. Göz için olmalıdır. İkisi de aynı e, aynı kafiye harfiyle olmalıdır gibi bir mantık var diyebiliriz. Evet, yanlışlıkla sildim hepsini. Neyse, devam edelim. Yani burada yeniciler kafiyenin kulak için olduğunu kabul ediyor. Recaizade de Muallim Naci ile bu konuda tartışıyorlar ve birbirlerine zemzeme ve demdeme yazıyorlar. Zemzemeyi burada Recaizade Mahmut Ekrem, demdemeyi de Muallim Naci yazıyor. Şiir görüşlerini burada belirtiyorlar. Hatta e, bu Abes Muktebes tartışmasına konu olan şiirin adı Elhan. E, buna karşılık olarak Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı bir e, Takdir Elhan diye bir yazısı var. Bu da o şiire övgü niteliğinde yazılan bir eser.
Talim Edebiyat adlı eseri batılı anlamdaki ilk e, ders kitabı niteliğindeki eseri. E, bu, bu yönden önemli. Yanlış batılılaşmayı ele aldığı Araba Sevdası e, Türk Edebiyatı'nın ilk realist romanıdır. Evet, doğru. Araba Sevdası'nın baş karakteri neydi? Kimdi? E, Bihruz, Periveş, e, kalem, Periveş, hep yanlış yazıyorum. E, ikisi arasında geçiyordu aslında. Bir de bizim Bihruz'u kandıran Keşfi Bey'imiz vardı. Bihruz baba parası yiyen, babasından kalan mirası yiyen, Çamlıca eğlencelerine sürekli katılan, yarım yamalak Fransızca konuşan, Batı özentisi bir tip olarak tasvir edilir. Bihruz'un hayalinde bir kadın vardır, bir kontestir, ulaşılmaz, nazik, o batı özentisini o kadında bulmaya çalışır. Ve parasını da bu tür kadınlara yedirir diyebiliriz. Periveş de Bihruz'un aslında öyle gördüğü bir kadındır. Keşfi Bey o Bihruz'u kandırmıştır. Periveş'in öyle biri olduğuna inandırmıştır. Ama Periveş'in öyle olmadığı ortaya çıkar ve sonunda Bihruz'un hayal kırıklığıyla biter diyoruz. Daha sonra tek seçeneğimiz kaldı. O da Denizli zaten yanlış olan. Toplum için sanat değil de az önce ne demiştik? Sanat için sanat anlayışı hakimdir. Tiyatrolarına baktığımızda halka eğitmek için değil de sanat için yazdığı eserler vardır. Ee, en bilindik eser tiyatroları Afife, Afife, Angelik, diğeri de Atala'dır. Ee, bunlara baktığımızda Afife Angelik bir e, iffetini korumaya çalışan Afife'nin hikayesidir. Atala'da Chateaubriand'dan çevirme bir romanın tiyatroya uyarlamasıdır diyebiliriz. Afife kısaca özet olarak Afife var e, tiyatroda. Afife, Kont ve Bakan var. Kont Afife'nin kocası. E, Kont savaşa gidince Bakan Afife'ye e, saldırmaya çalışıyor. Daha sonra da Afife buna karşı koyuyor. Kendini koruyor. E, Bakan çeşitli iftiralar atıyor Afife'ye. Afife de zindana atılıyor. En son Kont'un ellerinde Afife ölüyor. E, Atala'ya baktığımızda Atala Hristiyan Kızılderilileri anlatır. Atala kadın burada. Atala e, Hristiyan Kızılderili bir kadın e, ve annesine hayatı boyunca evlenmeyeceğini ve bakire kalacağını sözünü veriyor. Ama bir yandan da Şaktas denen diğer Kızılderili gence aşık oluyor. E, Atala'nın kendi içindeki yemin ve aşk e, çelişkisini yaşadığı ve sonunda intihar etti. Kendini yaşamsızlaştırdığı bir hikaye diyebiliriz. Ee, şey söylemeyi unuttuk. Recaizade Mahmut Ekrem son sekiz sınavda, sekiz A Y T sınavında sekiz kez karşımıza çıktı. Yani her san-, her sınavda karşımıza çıkan bir sanatçı. O yüzden bu kadar ayrıntıya yer verdim. Cevap olmasa da seçenekler de veriliyor. Bir kere de zaten doğru cevap oldu. Buraya kadar dinlediysen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Devam.